Selamlar değerli dizinin Dibi T V izleyicileri. Bu videoda sizlere Kızıl Goncalar dizisi yeni bölümde yaşanabilecek olaylardan bahsedeceğim, iyi seyirler. Yeni bölümde ortalığı Şirin ve Aziz karıştıracak gibi duruyor. Aziz karakteri Zeynep'i Cüneyt'le samimi olmasının önündeki engel olarak gördüğü için bu çifti ayırmaya çalışacaktır. Torunu Şirin de yapacaktır bunu. Şirin Cüneyt ve Zeynep'in arasına girmek için elinden geleni yapacaktır. Bu süreçte Zeynep çok üzülecektir, Cüneyt'i kıskanacaktır. Cüneyt Zeynep çiftini beraber görmek isteyenler yorumlarda kendini belli etsin, belki sesimizi duyurabiliriz. Ben öyle kolay kolay ayrılacaklarını düşünmüyorum Cüneyt ve Zeynep'in. Çünkü dizinin baş çifti onlar, onlar da ayrılırsa dizi biter yani, anladınız mı? Benim gibi düşünenler yorumlarda kendini belli etsin. Cüneyt Şirin'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracaktır. Aziz de bu yaptığının cezasını çekecektir. Her ne kadar Meryem Levent'ten boşanmaya çalışsa bile bu çiftimizin aşk sahnelerinin çoğalacağını düşünüyorum. Çünkü Levent Meryem'in kendisini fedakar etmesini artık istemeyecek. Levent'in bu sahiplenici tavrı Meryem'in hoşuna gidecek. Yeni bölüm için öngörülerim bunlardır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.